Selam arkadaşlar. Üslü sayılar konu anlatımına lafı uzatmadan hemen başlıyoruz. Üslü sayı nedir? Ne anlama gelir? Önce onu anlatalım. A üzeri x gibi bir şey gördüğünüz zaman şu aşağıdaki a sayılarını yan yana yaz, çarp demek. Peki kaç tane a'yı yan yana yazıp çarpacağız? Buradaki x sayısı kaç ise o kadar adet a'yı çarpacağız. A çarpı a çarpı a diyeceğiz. Kaç tane a'yı çarptık? X tane a'yı çarptık. Hemen bunu çerçeveleyelim. Sayısal örneklerle de olayı açıklamaya çalışalım. Ama bu arada a üzeri x'in oradaki a bu üslü sayının tabanı, a üzeri x'in oradaki üst tarafta duran x'te kuvveti, diğer bir deyişle üssü oluyor. Hemen bir tane örnek verelim. Diyelim ki iki üzeri beş ne demek diye anlamak istiyorsak iki üzeri beş, beş tane ikinin çarpımına eşittir. Hemen gösterelim. iki üzeri beş için şu aşağıdaki ikilerden yan yana yazıp beş tane çarpacağız. bir, iki, üç, dört, beş. İşte beş tane ikiyi çarptığımız zaman iki üzeri beşin sonucunun kaç olduğunu buluruz. iki kere iki dört, bir daha iki ile çarptım dört, sekiz, sekizi de iki ile çarptım on altı, on altıyı da iki ile çarptım otuz iki. Hadi bir tane daha yapalım. Bu da bu sefer kesirli sayı olsun. üç üzeri dördün karesi ne demek? iki tane üç üzeri dördün çarpımına eşittir bu işlem. Hemen gösterelim. üç üzeri dördün karesi demek şu aşağıdaki üç üzeri dörtten iki tane yan yana yazıp çarpacağız demek. üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört. Kaç tane yazdık? Burada üstte yazan iki kadar, yani iki tane çarptık. E çarpalım bari. üç üzeri dört ile üç üzeri dördü çarpacaksak payla payı çarptım dokuz, paydayla paydayı çarptım on altı. İşte üslü sayı aslında gördüğünüz gibi arkadaşlar bir çarpma işlemini kısa olarak yazılmış halidir. beş tane ikiyi burada yan yana yazıp çarpmak yerine ona iki üzeri beş diyoruz. Hemen örneklerle konuya ısınmaya başlayalım. Birinci şık diyor ki yedinin karesi on dörde eşittir. Eşit midir anlayalım. yedi üzeri iki, yedinin karesi diye de okunur bu. yedilerden yan yana iki tane çarp demek. yedi ile yediyi çarparsam yedi kere yedi kırk dokuz yapar. Burada yazıldığı gibi on dört yapmaz. Dolayısıyla birinci şık yanlış. İkinci beş üzeri üç, yani beşleri çarp. Kaç tane çarpacağım? beşin üzerinde üç olduğu için üç tane beş çarpacağım. Hemen çarpalım o zaman. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi de beş ile çarptım. yüz yirmi beş yaptı.
Ki burada da öyle diyor. O zaman bu arkadaşın olduğu yerde doğru. Üçüncü şık bir üzeri dört. Birleri çarp. Kaç tane biri çarpacağız? dört tane biri çarpacağız. dört tane biri çarptığım zaman bir kere bir kere bir kere bir bir eder. Bir çarpmada etkisiz eleman. Onun için sonuç bir edecek. Ki burada da öyle diyor. O zaman burası da doğru. Dördüncü şık sıfır üzeri beş, sıfırları çarp diyor. Kaç tane sıfırı çarpacağız? Üzerinde beş olduğu için beş tane sıfırı çarpacağız. Çarpmada bir tane bile sıfır olsa zaten sonuç sıfır çıkıyor. beş tane sıfırın çarpımı da sıfırdır. Dolayısıyla burada beş dediği için sıfır demediği için cevaba yanlış. Birinci soruda ikinci ve üçüncü şıklar doğru. İkinci örneğimize geldik bile. Üslü sayılardan örnekleri çözmeye devam ediyoruz. Şurada bir kesir var. Kesirin üst tarafındaki üslü sayıları hesaplayalım. iki üzeri dört demek dört tane ikiyi çarp demek. bir, iki, üç, dört. Çarpalım hadi. iki kere iki dört. Bunu da iki ile çarptım sekiz. sekizi de iki ile çarparsam on altı. iki üzeri dördün sonucunu bulduk. Peki üç üzeri iki ne demek? üçleri çarp demek. Kaç tane üçü? iki tane üçü. üç kere üç dokuz eder. Arada da artı işareti olduğu için buraya artı koyduk. Eksi dedik. beş üzeri bir, bir tane beş yaz demek. Üzerinde bir olduğu için bir tane beş var. Onun da çarpılacağı bir şey olmadığı için sonuç direkt beş olur. Dolayısıyla bir şeyin birinci kuvveti o bir şeyin her zaman kendisi çıkacak. dört üzeri üçe geldik. dört üzeri üç için dörtleri çarpacağız. Kaç tane dördü çarpacağız? üç tane dördü çarpacağız. Üzerinde üç var çünkü. dört kere dört on altı. on altıyı da dört ile çarparsak altmış dört. yedi üzeri bir, bir tane yedi yaz demek. Yazdım işte. Eksi bir üzeri beş, beş tane birin çarpımı demek. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir. Birleri çarptığım zaman sonuç hep bir çıkacağı için hemen bir yazdım oraya. Yukarı hesaplayalım. on altı, dokuz daha yirmi beş. Oradan da beş çıktı. yirmi, altmış dört, yedi daha yetmiş bir. Oradan da bir çıktı. yetmiş yaptı. yirmi ile yetmişin sıfırlarını sadeleştirirsem, diğer bir de işte ikisini de ona, onla sadeleştirirsem sıfırlar gidince iki bölü yedi kalacak bu sorunun cevabı olarak. on altı ile bir bölü ikinin üçüncü kuvvetini çarpacağız. Önce kuvvet alınır, çarpma sonra yapılır. İşlem önceliğine göre önce kuvveti, yani bir bölü ikinin üçüncü kuvvetini hesaplamam gerekecek. O da demek ki üç tane bir bölü ikiyi yan yana yazıp çarp demek. Hemen yazıyoruz. bir bölü iki ile bir bölü iki ve bir bölü iki çarpacaksak payları ayrı, paydaları ayrı çarpalım. Yukarıdaki birlerin çarpımı bir yapacak. Aşağıdaki ikilerin çarpımı iki kere iki dört, dört kere iki sekiz yapacak. Oldu. O zaman ilk bölümü on altının yanındaki çarpma olan üslü bölümün sonucunu bir bölü sekiz bulduk bile. Birazdan oraya bir daha döneceğiz. Şimdi aradaki çıkartmayı koyalım. İkinci bölüme gelelim. Burada da diyor ki iki bölü üçün karesi var diyor. Yani iki tane iki bölü üçü yan yana yaz çarp diyor.
Çarpıyoruz o zaman. Payları çarparsam iki kere iki dört, paydaları çarparsam üç kere üç dokuz. Demek ki şuradaki altının yerinde dört bölü dokuz varmış. Aradaki artıyı koyduk. Şimdi ne yapacağız? on bir bölü üçün birinci kuvveti diyor. Yani bir tane on bir bölü üç yaz diyor. İşte yazdık. on altı ile bir bölü sekizi çarpmak istersek paydada bir varmış gibi düşünüp payla payı, paydayla paydayı çarpabilirim. Veya daha uyanık olup on altı ile sekizi çarpma olduğu için sadeleştirebilirim. İkisini de sekize bölüyorum. sekizi sekize böldüm. bir kaldı. on altı sekize böldüm. iki kaldı. O zaman ilk bölümde iki çarpı birden iki bölü birden iki kaldı. İkinci bölümde sadeleştirme yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Şuradaki altı ile dokuzu üç ile sadeleştiriyorum. altıyı üçe böldüm iki, dokuzu üçe böldüm üç yaptı. Başka sadeleştirme kalmadı. üç ile yukarıdaki bir şeyi sadeleştiremiyorum. O zaman aradaki eksiği koyduktan sonra şuradaki eksiği burayı hesaplayalım artık ne çıkıyor diye. Üst kısımda iki kere dörtten sekiz kaldı. Alt kısımda sadece üç var. Artıyı koyduk. on bir bölü üçü de aynen yazdım çünkü şu anda orada yapacak bir şey yok. Şimdi şu bölümde toplama yapabilirim. İstersem hatta buranın da paydasını üç ile genişletip paydayı üç haline getirebilirim. Ama gerek kalmayacak çünkü ikiden sonraki bölümde paydalar eşit. Oraya toplayalım önce. Eksi sekiz bölü üç ile artı on bir bölü üç toplayacağım. Eksi sekiz artı on bir daha. Bir daha söylüyorum. Eksi sekiz artı on bir daha üç yapar. Yani üç bölü üç oldu. Orada paydalar eşitti. Eşit olduğu için üst kısımdaki eksi sekizde on biri topladım. Çünkü ikisinin de paydası eşitti. üç bölü üçte bir yapar. O zaman bu sorunun cevabı iki, bir daha üç yapar. Yeni nesil bir soru. Ne demek yeni nesil? Üslü sayı sorusunu direkt sadece üslü sayı olarak değil de içine biraz böyle ne diyelim senaryo katıp soruyorlar. Hemen bakalım neymiş soru. Diyor ki bir sistemin, bir sistemde bir çokgenin içine bir sayı yazıldığında o sayının üzerine çokgenin kenar sayısını kuvvet olarak yazacakmışız. Mesela burada sayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı olduğu için bir altıgen var. Diyor ki o içerideki sayı olan dördün üzerine çokgenin kenar sayısını kuvvet olarak yaz. altı kenar olduğu için dördün üzerine altı koyduk. dört üzeri altı eşit oldu buradaki sembolün sonucu. Yani o da ne demek hesaplamak istiyor olsaydık dörtlerden yan yana yazıp çarpacağız. Kaç tane çarpacağız yan yana? altı tane. O zaman aşağıdaki soruyu anladıysak sistemi çözebiliriz. İçeride beş var. beşin üzerine beşin içinde bulunduğu çokgenin kenar sayısını yazacağız. bir, iki, üç kenarlı üçgen var. Dolayısıyla beş üzeri üç olacak. Aradaki artıyı koyduk. Sonra şu büyük mavi Dörtgeni çizdim çünkü önce içini hesaplayacağım. Oldu. İçini hesaplayalım. İçeride neler varmış onu hesaplayacağız. Bir iki var. O ikinin de üzerinde kaç olacak? bir, iki, üç, dört, beş kenarlı bir çokgenin içinde olduğu için ikinin üzerinde de beş olacak. Aradaki çıkartma işlemini koydum. Sırada burası var. üç var içeride. üçün üzerine de bir, iki, üç kenarlı bir üçgen olduğu için üç koyacağız. Devam ediyoruz. beşin üçüncü kuvveti demek. Yan yana üç tane beşi çarp demek. beş, beş ve beş. beş kere beş yirmi beş. Bir daha beşe çarptım. yüz yirmi beş yaptı. Şu aradaki artıyı koyduk. Şimdi o demin çizdiğim dörtgeni bir daha çizdim. İçindeki sayıları hesaplıyorum. iki üzeri beş demek. İkileri yan yana yaz çarp demek. Kaç tane yazacağız? beş tane yazacağız. Hemen beş tane yazdım. Çarpmaya başlıyorum. iki kere iki dört. Bir daha iki ile çarptım. sekiz. sekiz iki ile çarptım. on altı. on altıyı iki ile çarptım. otuz iki yaptı. iki üzeri beşin sonucunu bulduk. Aradaki eksiği koydum. Şimdi şuradaki üç üzeri üçün sonucunu bulmak için üçleri çarpacağız. üç tane üçü çarpacağız. Hadi çarpalım. üç kere üç dokuz. dokuzu da üçe çarptım. yirmi yedi. O zaman içerisi kaç yaptı? otuz ikiden yirmi yedi çıktı. İçerisi beş yaptı. otuz ikiden yirmi yedi çıkarsa. Tamam. Dışarıdaki yüz yirmi beşi bir daha yazdım. Onu bekletiyorum. Yeşille yazdım yüz yirmi beşi. Bu sefer morla yazdım. Her seferinde değişik renk kullanmayı seviyorum. Artı diyorum. Şimdi buradan oldu. İçerisinin sonucu beşti. Artık şöyle bir şey oldu burada. O dikdörtgenin içerisinde beş var. Çünkü otuz ikiden yirmi yedi çıkınca beş yapıyor. Bu işlemin sonucunu hesaplamak istiyorsam beşin üzerine de burada dört kenarlı bir çokgen olduğu için dörtgen deniyor ona. beşin üzerine dört yazacağız. Yani beş üzeri dördü hesaplayıp yüz yirmi beş eklersem soruyu çözmüş olacağız. beş üzeri dört için de dört tane beşi yan yana yazıp çarpacağız. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi beş ile çarptım. yüz yirmi beş. yüz yirmi beşi beş ile çarptım. altı yüz yirmi beş. İşte oldu. Siz çarpmaları tabii benim gibi kafadan yapmak zorunda değilsiniz. Bir köşede kendiniz de hesaplayarak yapabilirsiniz. Artık yapmamız gereken yüz yirmi beş ile toplayacağım. Buranın sonucu olan altı yüz yirmi beşi yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş ile toplarsam bu sorunun cevabı olarak yedi yüz elliyi bulmuş olacağız.
Profesör Afakşop mikroskop altında bakarak bakterilerin nasıl çoğaldığını inceleyecekmiş. Bu incelemeyi yapmak için A kabına Narutsuk isimli iki tane, B kabına da Narutçız isimli beş tane bakteri koymuş. Diyor ki bu A kabındaki bakteriler mikroskopla bakmış, her gün bir evvelki gündeki sayılarının üç katına ulaşıyormuş. Yani şu anda iki bakteri varken burada bir gün sonra üç katına çıkacaksa iki çarpı üç tane olacak. Bir sonraki günde iki çarpı üçün üç katına ulaşacak. B kabındakiler daha hızlı çoğalıyormuş. Her gün bir evvelki gündeki sayılarının beş katına çıkıyormuş. Demek ki onlar daha hızlı bir şekilde çoğalacaklar. Ve soru diyor ki bize on gün sonra bu iki kaptaki bakterilerin toplamını veren üslü ifadeyi yazın. Hemen A kabındaki bakteriler on gün sonra kaç tane olmuşlar anlamak için yavaş yavaş ilerleyelim. Artış miktarının nasıl bir sistemde çoğaldığını anlamaya çalışalım. iki bakteri varsa bir gün sonra iki çarpı üç tane bakteri olacak. İkinci gün ne olacak peki? Bir evvelki gün iki çarpı üçün üç katı tane olacak. Gördüğünüz gibi iki kere üç altı yapar. iki çarpı üç çarpı üç on sekiz yapar demiyorum. Bunları açık açık yazıyorum ki sistemin nasıl ilerlediğini anlayabileyim. Üçüncü gün ise bir evvelki gün olan iki çarpı üç çarpı üçün üç katı kadar bakteri olacak. Demek ki nasıl ilerliyor artık biraz anladık. onuncu güne kadar böyle gitmeyelim. Birinci günde ikinin yanında çarpılan bir tane üç var. İkinci günde ikinin yanında çarpılan iki tane üç var. Üçüncü günde ise ikinin yanında çarpılan üç tane üç var. Yani bu ikinin yanına çarpı olarak her seferinde gün sayısı kadar üç geliyor. Birinci günde bir tane üç, ikinci günde iki tane üç, üçüncü günde üç tane üç. Bu da demektir ki onuncu günde o ikinin yanına çarpılmakta olan on tane üç gelecek ki onu da üç üzeri on ile yazabiliriz. İşte on gün sonra A kabında kaç tane bakteri oluşacak bulmuş olduk. Sırada B kabı var. B kabında normalde beş tane bakteri var. Bir gün geçtiği zaman beşin yanına bir beş daha koyacağım çünkü beş bakteri beş katına çıkacakmış. Öyle diyordu. Yeşili işaretlemiştik her gün bir evvelki günün beş katına çıkıyor. İkinci günde de ise bir evvelki beş çarpı beşin beş katı kadar bakteri olacak. Burada nasıl ilerliyor? Birinci günde bakacak olursak beş kere beşten iki tane beş var. İkinci günde beş, beş, beşten dolayı üç tane beş var. Burada her seferinde birin bir fazlası kadar, ikinin bir fazlası kadar, yani gün sayısının bir fazlası kadar beş oluşuyor. O zaman onuncu günde ne olacak?
İkinci günde bir fazlası kadar üç tane oluşuyorsa onuncu günde de onun bir fazlası kadar on bir tane bakteri oluşmuş olacak. Bana bu çıkan sonuçların toplamını soruyor. Kaç tane toplamda bakteri oluşacak o soruluyordu. Burada iki çarpı üç üzeri on tane bakteri. Burada beş üzeri on bir tane bakteri. Şuraya toplamını yazalım işte. iki çarpı üç üzeri on A kabında oluşan bakteri sayısı, beş üzeri on bir de B kabında oluşan bakteri sayısı. Evet, bu iki ifadeyi toplayamıyoruz. Üslü ifadelerin nasıl toplanacağını ileriki alt başlıklarda göreceksiniz. Şu an bunları toplamam mümkün değil. Bu üç üzeri on, bu beş üzeri on bir. İkisi farklı şeyler. O yüzden toplayamıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Cevap iki çarpı üç üzeri on artı beş üzeri on bir tane bakteri.